Hindenburg, Alman Zeppelin şirketi tarafından işletilen dev bir zeplindi. 1930'ların başında transatlantik seyahat için lüks hava taşımacılığı olarak kullanıldı. Ancak 6 Mayıs 1937'de ABD'nin New Jersey kentindeki Lakehurst Hava Kuvvetleri üssüne iniş sırasında felaket yaşadı. Olay sırasında Hindenburg'un birinci sınıf yolcularını taşıyordu. Gemi iniş yaparken ani bir patlama meydana geldi ve Zeppelin alev aldı. Bu an artık tarih kitaplarına Hindenburg felaketi olarak geçen bir trajediydi. Felaket sırasında Zeppelin hızla alev aldı ve düştü, tamamen yandı. 97 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi de yaralandı. Bu olay Zeppelin yolculuğunun popülaritesini büyük ölçüde etkiledi ve havacılık endüstrisinde daha güvenli alternatiflere olan talebi artırdı. Hindenburg felaketi hava gemilerinin kullanımında bir dönüm noktası oldu ve bu olaydan sonra Zeppelinler büyük ölçüde terk edildi. Daha sonra jet uçakları gibi daha güvenli ve etkili ulaşım araçları geliştirildi. Bu felaket, havacılık güvenliği standartlarının daha da artmasına katkıda bulunan önemli bir olaydı.